Çünkü İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir açıklama yapıyor.
Değerli arkadaşlar, saat bu sabah dokuz otuz itibariyle, biraz indirebilir miyiz lütfen?
Orayı dinleyelim, sonra biz meclisten devam ederiz.
Değerli arkadaşlar, bu sabah dokuz otuz itibariyle İçişleri Bakanlığımızın Emniyet Genel Müdürlüğü girişinde e, alçak, hain terör saldırısı girişiminde bulunmuştur. Şükürler olsun, kahraman polisimizin cevaliyeti, kararlılığı, sezgisiyle onlar araçtan iner inmez onlara silahla mukavemette bulunulmuş. Bu esnada teröristlerden biri zaten canlı bomba düzeni var, kendini patlatmış. Diğeri kendini patlatmaya fırsat bulamadan başından vurulmuş, etkisiz hale getirilmiştir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ankara'mıza, tüm hemşerilerimize geçmiş olsun diyorum. Kahraman polisimi kutluyorum. Erkan'ımı, alim reisimi ve buradaki arkadaşlarını alınlarından öpüyorum. İbn Sina Hastanemiz, birazdan da buradan onları ziyaret edeceğim. Başhekimimize, rektörümüze devamlı görüştüm. Ee, gerek Erkan'ım gerek alim reisimiz, Allah'a şükürler olsun ki tedavileri devam ediyor ve e, hayat tehlikeleri bulunmamaktadır. Buradaki diğer arkadaşlarımızla da hep görüştük. Her birini tebrik ettim. Değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana başta hain terör örgütüyle ve terör örgütleriyle, zehir tacirleriyle, organize suç çeteleriyle, hepsiyle ama hepsiyle amansız bir şekilde gece gündüz demeden kararlılıkla devam ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz yirmi bir yıldan beri son terörist etkisiz hale getirilinceye dek durmak yok, azimle, kararlılıkla devam edilecektir duruşu. Çünkü biz artık Türkiye yüzyılında terörün en ufak bir olumsuz etkisinin olmadığı bir yüzyıl olması için gayret gösteriyoruz. Ve buna da aziz milletimizin hayır dualarıyla, hükümetimizin, devletimizin kararıyla da başaracağımıza hiç kimsenin ama hiç kimsenin şüphesi olmasın. Arkadaşlarımız, Emniyet Genel Müdürümüz, Ankara İl Emniyet Müdürümüz, bütün dairelerimiz bu olayın olay yerinden başlangıç yerine varıncaya kadar tüm detaylarıyla inceleme başlattılar, çalışıyorlar. Adalet Bakanımız biliyorsunuz açıklama yaptı. Konuyla ilgili e, adli soruşturma da başlatıldı.
Detaylara ulaşalım. Zaman içerisinde bunları aziz milletimizle, sizler aracıyla paylaşacağız. Ben tekrar Ankara'mıza, başkentimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, hastanede tedavi sürecinde olan Alim Reis kardeşime ve Erkan kardeşime acil şifalar diliyorum. Teşkilatımızın, ailemizin her birine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Pek çok telefon geldi. Sayın Genel Başkanlar aradı. Her biri geçmiş olsun dileklerini iletti. Sayın Cumhurbaşkanımız an be an takip ediyor. İlk anından itibaren sürekli kendisine bilgi, zat haline bilgiler arz ettik. Talimatlarını aldık. Ee, ve aziz milletimize, bize dua eden, bizim yanımızda yer alan ve terörü lanetleyen bütün hemşerilerime ve aziz milletimize minnettarız. Sizleri seviyoruz. Göreceksiniz, devletimizin, hükümetimizin ve aziz milletimizin kararlılığıyla hem terör örgütlerinin, hem suç çetelerinin, zehir tacirlerinin, hepsinin ama hepsinden bizim gücümüz, dirayetimiz, kararlılığımız üstesinden gelecektir. Hiçbirinin ama hiçbirinin şüphesi olmasın, bize inançları ve hayır dualarını eksik etmesin diyor. Sizleri de başından itibaren sabırla, güzellikle yayın yaptığınız için de teşekkür ediyorum. Ama bir uyarı. Sağ olsun Adalet Bakanımız, Ankara Başsavcımız ve aynı zamanda değerli arkadaşlarım RTÜK Başkanımıza teşekkür ediyorum. Olay, bu saldırı girişimi olduğu andan itibaren yayın yasağı alındı. Sizler bu kurala uydunuz, teşekkür ediyorum. Ama sosyal medya hesaplarından onun da kaynağını bulmakta azimliyiz. Göreceksiniz, bulacağız. Bu noktada acımızın olduğu bu noktada bu görüntüleri paylaşanlarla da ilgili gerekli soruşturmayı da başlatmış bulunuyoruz. Sosyal medya hesaplarında bu görüntüyü paylaşanlara uyarıyorum. Lütfen bu görüntüleri silsinler ve bizim acımızla paylaşsınlar ve bizim birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimizin yanında olduklarını göstersinler. Her birinize teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun dileklerimle.
Efendim?
Detay bilgi vereceğiz size, sabırlı olun.